Renklensin camilerimiz, öğrenelim dinimizi biz artık. Olmasın hiç Kur'ansız ömür, gel onun izinde yürüyelim biz artık. Renklensin camilerimiz, öğrenelim dinimizi biz artık. Olmasın hiç Kur'ansız ömür, gel onun izinde yürüyelim biz artık. Bu yaz daha bir başka gönül, yine dilinde besmele adıyla gel, sana şeytandan yok ödül. Rabbin cenneti önüne sererken, şu fani koca dünyanın özü tanımak, okumak Allah'ı Resulünü. Elif cüzü anahtarımız bizim, sonuçta biz de bir kuluz değil mi? Renklensin camilerimiz, öğrenelim dinimizi biz artık. Olmasın hiç Kur'ansız ömür, gel onun izinde yürüyelim biz artık. Renklensin camilerimiz, öğrenelim dinimizi biz artık. Olmasın hiç Kur'ansız ömür, gel onun izinde yürüyelim biz artık. Yeterince ezberim var benim, sen hocam orada ol. Yeterince çok dua ve sure var, sen yardımcım ol. Ahlakı, ibadeti öğrenip bilelim o şehadeti. Peygamberin hayatı hep benim en güzel rehberim. Renklensin camilerimiz, öğrenelim dinimizi biz artık. Olmasın hiç Kur'ansız ömür, gel onun izinde yürüyelim biz artık. Renklensin camilerimiz, öğrenelim dinimizi biz artık. Olmasın hiç Kur'ansız ömür, gel onun izinde yürüyelim biz artık.